İclal Gözcü'ye çok teşekkür ediyoruz. Biz tabii bu magazini izlerken Mehmet Şakiroğlu artık stüdyomuza gelmiş bulundu ve kendisiyle sohbete başlayacağız. Adnan Menderes Üniversitesi Psikoloji Bölümü öğretim üyesi efendim. Yardımcı doçent doktor, namı diğer Mehmet Şakiroğlu diyelim.
Evet.
Ekranlardan da yakından tanıdığınız bir isim. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi olumsuz duygularla baş etme konu başlığımız ve birçoğumuz sanırım bu olumsuz duyguları çoğu zaman hissediyoruz.
Evet, evet.
Gün içerisinde duygu dalgalanmaları bile yaşıyoruz, öyle değil mi?
Muhakkak, muhakkak. Bizi şimdi izleyen herkes, hatta buradaki bütün dostlarımız bugün bir iki kere en az olumsuz duygular yaşadılar.
Evet.
Herkes kendi yöntemiyle baş etmeye çalıştı. Kimisi görmezden geldi, öteledi. Kimisi çok aşırı sorgulayıp, çok içine girip iyice işi çıkılmaz hale getirdi.
Hı hı.
Kimisi de daha böyle rasyonel adımlarla mevzuyu çözdü. Şimdi bu olumsuz duygulardan kaçma tarafı yaptığımız birinci hata. Özellikle mutsuz olmayı hiç sevmiyoruz.
Şimdi bir virgül koyalım.
Ha, tamam.
Önce olumsuz duygular nelerdir? Onları bir tanımlayalım mı hocam?
Güzel soru.
Bu arada şimdi ekranda izliyorum.
Ha.
Dekorumuza bir bakar mısınız? Ben turuncu taraftayım. Siz turkuaz tarafındasınız. Böyle dekorla da uyumlu bir şekilde <laughs>
Ben sanki hep buradaymışım gibi değil mi? Dekordan çıkmışım gibi böyle.
siz hep buradasınız. <laughs>
<laughs> Gerçekten öyle. Ben programı takip ettiğim için dekora uyumlu oluyor <laughs> istedim ama siz de öylesiniz ya.
Uyum sağlayayım dediniz. <laughs> Evet, ben de bugün masayla uyum sağladım.
Biraz hareket ederiz o zaman, masanın etrafında döneriz falan şöyle.
Biraz evet, şöyle bir dolaşalım, evet.
Kesinlikle.
Şimdi olumsuz duygular nelerdir? Başlıca yaşadığımız olumsuz duygular.
Şimdi ben güzel bir soru. Literatürde tam sizin gibi söylüyor.
Evet.
Olumsuz duygular var. Fakat ben kendi gözlüğümle, mesleki gözlüğümle duyguların bazılarını olumsuz olarak niteleme taraftarı değilim. Çünkü her duygunun olumlu bir işlevinin olduğunu düşünüyorum.
Veya olumsuz işlevinin olacağını.
Olumsuz duyguların biz hatalı kullanırsak, biz onlarla kötü ilişki kurarsak olumsuz çıktılar olarak hayatımıza görüntü olarak ortaya çıkıyor. Fakat biz onlarla doğru ilişki kurarsak o zaman olumsuz duygu diye bir şey yok. Kıskançlık bazen olumlu bir duygu olabilir.
Heh, mesela.
Nefret bazen olumlu bir duygu olabilir. Yani benim için işlevsel olabilir. Öfke benim için bazen işlevsel olabilir. Korku ve kaygı. Bunlar hem hayatı yaşanmaz hale getirebilir hem de beni tehlikelerden koruyabilir.
Hı hı.
Yani önemli olan bir takım duygulara olumsuz duygular deyip onları topyekün hayatımızdan çıkarmak yerine o duyguları nasıl kullanacağımızı öğrenmek, onlarla doğru ilişki kurmak ve hayatımızda onların faydalarını yaşamak. Mesela öfke şiddet olarak ifade edilirse Çok büyük bir hata, toplumsal bir sıkıntı ve bireysel olarak da başımızı derde sokan bir hal alıyor. Çevremize de zarar veriyoruz. Ama o öfkenin enerjisini hissedip o enerjiyle bizi öfkelendiren problemi daha yapıcı bir şekilde çözme kararı verebilirsek işte o öfke enerjisini olumlu kullanmış oluyoruz.
Ah hocam ah, işte nasıl kullanacağız biz bunu?
Şimdi mesela şöyle düşünün.
Nasıl başaracağız?
Çok güzel, esasında şöyle bir gidişatımız var. Birincisi biz çocukluk döneminde, daha çocuk yaşlarda duygularla ilişkilerimizi bozuyoruz.
Nasıl bozuyoruz?
Biz de çocukluk travmalarıyla bozabiliyoruz mesela. Yani çocukluğunda ihmal, istismar, duygusal ve fiziksel ihmal ve istismar yaşamış, hatta cinsel olarak istismar yaşamış çocuklarda duygu düzenleme becerileri gelişmiyor yeterince. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Çocuk doğduğu günden itibaren belli bir yaşa kadar bütün iletişimini annesiyle kuruyor. Hayata bağlanma yolu annesinin yüz ifadesi. Ve çocuk şayet annesi tarafından ihmal edilirse annesinin yüz ifadesi isimli dili öğrenemiyor. O zaman da mesela ben bir duygu ortaya koydum. Mesela insanlar tek başınayken ağlamaz. Biri onu duysun diye ağlar. Annesi onu duymuyorsa şayet çocuk ağlar mı? Ağlamaz. Böyle üzgün bir yüz ifadesi yapar mı? Yapmaz. Çünkü üzgün bir yüz ifadesi çevremizdeki insanları yardıma çağırmak için var olan bir şeydir. Mutlu olup gülücükler saçar mı? Nasıl olsa kimse görmüyorsa saçmaz. İşte ihmal edilen çocuklar duygularına feedback alamadığı için, geri bildirim alamadığı için bu yüz ifadelerini ve duyguları yeterince öğrenemiyorlar.
Geri dönüş alamadıkları için.
Duygu düzenleme becerisi geliştirmeyen insanlar da ileriki yaşlarda olumsuz bir duyguyla karşılaştığında bunu yok saymaya ve bastırmaya çalışıyorlar.
Ki en tehlikelisi de sanırım bu, yok saymak mı?
Evet, özellikle Türkiye'de çok tehlikeli. Çünkü bizde kadınların duygularını göstermesi biraz yasak olduğu için toplumsal olarak. Kahkaha atmasını mesela kadının pek sevmeyiz. Öfkelenmesini kadının pek sevmeyiz. Böyle hatalı bir algımız olduğu için kadınlar özellikle duygularını bastırma konusunda çok iyi eğitiliyorlar. Oysa ki kadınların duygularını yaşaması, ifade etmesi ve neden o duyguyu yaşadığını analiz etmeyi öğrenmesi gerekiyor en azından. Bizim yapmamız gereken şu. Birincisi, hangi duyguya sahip olduğumu anlayacak bir bilişsel altyapıya sahip olmam lazım. Mesela size sorsam olur mu?
Sorun.
Şu anda nasıl bir duygunuz var? Bu zor bir sorudur bu arada.
Şu anda nasıl bir duygum var? Sorumluluk duygusu mutlaka var.
Tamam, güzel.
Çünkü canlı yayın, işte işimin başındayım vesaire. Algım açık.
Herhangi gelecek herhangi bir uyarıya karşı.
Güzel.
Mutluyum.
Güzel.
Mutluluk hissi var.
Güzel.
Tabii ki bunların bütünü var yani.
Biraz kaygı var mı programda olduğunuz için?
Kaygı mutlaka var. İster istemez acaba yanlış bir şey olur mu?
Mutlaka var. Hı hı.
Dilim sürçebilir, tabureye bir şey olabilir, yürürken takılabilirim, ayakkabının topukları malum falan böyle böyle şeyler de dönüyor yani.
Doğru.
Mikrofon acaba düşecek mi?
Heyecan.
Sesten arkadaşlarımız bana bir şey söyleyecekler mi diye böyle düşünüyor insan ister istemez.
Hı hı. Çok güzel. Heyecan da vardır belki muhtemelen.
Heyecan her zaman, her zaman.
Her zaman, her zaman var. Peki bu heyecandan şikayetçi misiniz?
Hayır.
Ben de değilim. Şimdi burada bulunurken sizin karşınızda bütün bu zaten TRT kurumunun içinde bir şey yapıyor olmak ve bizi izleyen kişilerin önünde olmak bana keyifli bir heyecan veriyor. Fakat bu heyecan öyle bir noktaya gelir ki ben işimi yapamaz hale gelirim. Ya da sizin programla ilgili kaygınız?
Yani şöyle bir şey, ay acaba notlarım nerede? İşte ay hangi kameraya bakacaktım falan diye böyle çok aşırı kaygılanırsam aslında işimi yapamayacak kadar da beni bu duygular yönetecek.
Evet. Tabii, tabii. Zihnim sürekli olumsuz senaryolar yazmaya başlar. Ya şu olursa ya böyle olursa derken ben asıl yapmam gereken şeyi unuturum. Yani heyecan duygusu iyidir kötüdür bu manada diyemiyoruz. Kaygı. Siz buraya çıkarken biraz kaygılanmanız faydalı.
Tabii.
Çünkü bu size motive edecektir yapacağınız işe dair. Fakat buradan çıktınız, evinize gittiniz. Çocuğunuzla ilgilenirken ertesi günkü programın kaygısı var. Yolda evinize giderken ertesi günkü programın kaygısı var. İşte o zaman bunun adı kaygı bozukluğu oluyor. Yani siz kaygılanmanız gereken yerde değil, hayatınızın bütününde bu kaygıyı yaşamış oluyorsunuz işinizle ilgili.
O zaman şunu mu söylemeliyiz bu tip duygu sorunları veya dalgalanmaları yaşayan insanlara? Anı yaşamak gerekiyor. O anki duygularınızı kontrol etmek gerekiyor. Yarının, bir saat sonranın veya işte bir hafta sonranın değil de o anda belki kalıp o anla mücadele etmek gerekiyor.
Evet. O an dediğimiz şey duygu kontrolü adımlarında önemli bir adım. Ama şöyle, şu anda ben hangi duyguya sahibim? Siz bunu bilme becerisine sahipsiniz. Ben de bunu bilme becerisine sahibim. Biz paylaştık bunu. Bazıları o anda hangi duyguya sahip olduğunun farkında olmuyorlar.
Acaba soralım izleyicilerimize.
Çünkü bunu kendilerine hiç sormuyorlar. Hı hı, sorun.
Acaba siz soruyor musunuz efendim kendinize hangi duyguyu yaşadığınızı, nelerden kaygılandığınızı, bunlarla nasıl başa çıktığınızı lütfen bizimle paylaşın, bize ulaşın.
Evet.
Uzmanımız da buradayken paylaşalım, konuşalım, böyle ortaya güzel bir sohbet çıksın. 0312 463 52 25 bize ulaşabileceğiniz telefon numaralarımız. Arayın, bekliyoruz. Buyurun hocam.
Şöyle oluyor. Kişi öfkeli fakat öfkeli olduğunun farkında değil. Yani öfkeli olduğu hali pek bilmiyor. O şekilde yolda giderken en ufak bir şey olduğunda inip kavga etmeye başlıyor.
Yani herhangi bir olay karşısında nasıl bir tepki vereceğimizi bilemiyoruz biz çoğu zaman.
Bilemiyor, bilemiyor çünkü duygusunu da bilemiyor. İşte bu çocukluk çağında duygu düzenleme becerilerini geliştirmezsek ileriki yaşlarda duygularımıza sahip çıkamıyoruz. Ve o zaman bize kalan tek yol olumsuz bir duygu geldiğinde onu bastırmak oluyor. Ama bazen bu bastırmak o kadar kötü şekiller alabiliyor ki. Mesela ben kendimi mutsuz hissediyorum.
Bana hayat şunu öğretmiş, mutsuz olma. Oysa ki yanlıştır, mutsuz olabiliriz zaman zaman. Sonra zihnim benim bu mutsuz duygudan kurtarmak için alışverişe doğru yönlendiriyor.
Aha.
Ben gidiyorum, esasında beni mutsuz eden şey şu kuşun arkasını bana dönük olması. Ama ben gidip alışveriş yapıp bu bardağı alıp asıl sorunumu görmezden geliyorum. Bu bardak beni bir süre mutlu ediyor. Sonra onun faturasını görüyorum. <laughs> Mutsuz oluyorum. Sonra bir daha bu kuşu görüyorum.
O kuşu görüyorsunuz.
Hala arkası dönük. Sonra bunun arkası dönük olmasıyla baş edemediğim için tekrar alışverişe gidiyorum. Kendime bir ayakkabı alıyorum. Ayakkabıyla mutlu oluyorum. Onun mutluluğu geçiyor derken bir bakıyorum bu kuşun arkası bana yine dönük. Alışveriş diyorum. Alışveriş yetmiyor. Bu sefer kumar oynamaya gidiyorum. O da yetmiyor. Başka bir bağımlılığın, içkinin bilmem nenin peşine düşüyorum. Yani esasında biz mutsuzlukla baş etme becerisi geliştirmediğimiz için bu mutsuzluklardan kaçarken belli hastalıkların da içine düşmüş oluyoruz. Oysa ki yapmamız gereken şey, bu kuş beni mutsuz mu ediyor? Çünkü bana arkası dönük. Peki arkası dönük bir kuş beni neden rahatsız eder ya da neden mutsuz eder sorusuyla biraz meşgul olup bir şekilde bu kuşun şöyle yan ya da bana doğru dönmesini sağlamak olmalı. Biz görmezden gelirsek
Ya sağlayamıyorsak, bizim elimizde değil, ulaşamıyoruz.
o zaman başka kuş var hayatta. Bunu böyle atacaksın. Ben bir tane daha kuş görüyorum orada. Hayatta yeni alternatifler aramaya başlayacağız. Bakın, değiştirebiliyorsak değiştirelim.
Yalnız yönetmenimiz de kuşlardan dolayı kaygılı. Kuşlar zarar görmesin. Onlar bizim dekorumuzu ışığına göre ayarladık. Güzel bir görsel olmuyor.
<laughs> Işığı bozdum ben şimdi.
<laughs>
Hatta şunlar diye de gözüm. Bu kuşları ben tam aldığım gibi bırakıyorum. Bu kuş benim şayet hayatımı hep zorlaştıracaksa hayatta her zaman başka bir kuş vardır. Ama değiştirebiliyorsam değiştireyim. Benim kontrol alanımda olmayan bir yerden sorunum varsa da kendime başka bir konu yaratayım, artık oraya bakmayayım. Yani mevzu budur. Kontrol edebildiklerimizi değiştirelim. Kontrol edemediklerimizle ilgili algımızı değiştirelim. Terapi de tam bu noktada ortaya çıkar.
Bazı insanların da böyle bir melankolik bir tavrı vardır.
Hı hı, hı hı.
Yani her şeye böyle bir drama şekline getirip mesela işte aman işte bu bardak burada, çok mutsuzum bunun burada olmasından dolayı. Hani takılmayacak şeyleri böyle kafaya takıyoruz.
Evet.
Tamam, bizi mutsuz eden şeyleri mutsuzluğumuz dibine kadar yaşayalım diyorsunuz.
Evet. Evet.
Yaşadık, orada kaldı.
Hı hı.
Ama onun dışında bazen böyle olmadık şeyleri de takıyor. Aman bugün de hava kötüymüş, işte aman çok mutsuzum, yağmur yağdı falan.
Evet. Evet, güzel. Var bu kişi. Bu kişi var. Bu kişi kendine şunu soracak. Şayet sürekli olarak kendisini mutsuz ediyorsa sorusu şu olmalı.
Hı hı.
Bu mutsuz halim bana bir faydası, fonksiyonu, avantajı var mı?
Açıp böyle mutsuz müzikler, şarkılar, işte onu mutsuz eden şeyleri falan dinlerler böyle.
Bak, tabii, tabii, tabii. Tabii dinlerler ve sonra bu bir analiz yapıldığında şu ortaya çıkar. Bu kişi o mutsuz görünümden menfaat sağlıyor. Ona bir takım faydalar sağlıyor. Mesela evde oturmayı tercih ediyor kişi, tamam mı?
Ha.
Dışarı çıkmakla ilgili bir derdi var.
Havanın güneşli olduğu günleri çok sevmez. Neden biliyor musunuz? Hava güneşliyken ona bir şey dışarı çıkmalısın der. O da dışarı çıkmadığı için rahatsız olur. Havanın kapalı olduğu günlerde, karanlık olduğu günlerde o böyle bir rahatlar. Çünkü o günlerde evde kalması meşrudur. Buna hareketsizliğin meşrulaşması denir. O zamanlarda daha memnun olur. Çıkar kişi, yağmur yağdı, saçı bozuldu. İşte iş yerine gitti, çok trafik vardı o sırada. Bu tür kişilere psikovampir diyoruz. Kendi psikolojik enerjisini emmekle beraber sürekli sana olumsuz şeylerle gelip senin enerjini de emen kişiler.
Psikovampir. Ha bu mesela bazen biriyle tanışırız, çok güzel bir enerji yayıyordur.
Hı hı.
Bazısıyla da tanışırız, bütün enerjimi emdi deriz ya, böyle işte bütün negatif duygularını üzerime bıraktı gitti.
Evet.
Bu tip insanlar değil mi?
Tabii tabii. Mesela çok güzel bir tişört aldınız, çok güzel bluz aldınız, karşısına çıktınız. Normal biri der ki ay ne kadar yakışmış, çok hoş olmuş der. O der ki kaça aldın? Dersin ki şu kadar ama aynısı şu mağazada yarı fiyatına vardı der mesela. Hiç duymak bitti.
Moral gitti.
Enerjim bitti yani. Bu çok ciddi olarak hem kendilerinin enerjisini emen hem de karşıdakilerin enerjisini emen kişiler esasında bir kişilik özelliği bu. Ve sorarlarsa şayet hı?
Ne yapacağız o kişilere? Ne yapacağız? Nasıl bir cevap vermeliyiz?
Şöyle yapacağız. Şimdi sürekli sana gelip mutsuz ya. Sürekli mutsuz. Biz de ne yapıyoruz? Esasında onun çok da mutsuz olmaması gerektiğini kendisine söylüyoruz. Diyor ki o işte neydi örnek? İşte saçlarım şekle girmiyor, saçlarım şekle girmiyor. Biz de onlara diyoruz ki sürekli ya giriyor esasında saçların şekli. Esasında çok güzel saçların, hiç kötü değil falan diyor. Bunun yerine şunu söylememiz lazım. Ya evet saçların zor şekle giriyor senin. Bu da senin için gerçekten bir sorun. Anlıyorum seni dememiz lazım. Çünkü onlar şikayet ederken, kapatmak değil esasında çözmek bu.
Orada kapatmamız lazım konuyu.
Şikayet ederken bir çocukluk alışkanlığı getiriyorlar. Şikayet etmek ağlamaktır. Nasıl bebekler ağlar da annesini yardıma çağırır, kendisiyle ilgilenilmesini sağlar.
Bu da bir nevi çağrı.
O da diyor ki işte benim bir derdim var. Gel Şahla benimle ilgilen. Bana yardımcı ol, destek ol. Biz de ona gidip de hayır senin bir derdin yok dersek ne demiş oluyoruz? Senin yardım çağrını kabul etmiyorum demiş oluyoruz.
Ha.
Ona gidip haklısın, tamam seni anlıyorum, bu bir sorun olabilir ama şu şekilde de çözebiliriz dediğimiz anda onun ağlamasını durdururuz. Yani esasında yaptığımız şey onu karşı görüş savunmak yerine ha dediğinde haklı olabilirsin demek bazen işleri çözebiliyor.
Peki şunu merak ediyorum. Mesela benim bugün başıma gelen şeylerden birisi, işte 3 yaşında bir oğlum var benim.
Hı hı.
Bir kan tahliline götürdüm.
Biliyorum.
Kan sonuçlarını elime aldım.
Hı hı.
Doktor değilim ama birçoğumuz artık kendi doktorluğumuzu yaptığımız için bazı noktalarda bazı tetkiklerin ne olduğunu biliyoruz. Şöyle bir baktım. Aa dedim, bu kan seviyesinde bu normal değil, bu böyle olmamalı.
Hı hı.
Başladı, aldı beni bir deli düşünceler, böyle kötü kötü şeyler aklıma geliyor.
Hı hı. Evet. Senaryolar yazıyorsunuz.
Senaryolar yazıyorum vesaire. Gittim doktora, dedim ki işte bakın böyle bir değer var burada, bu düşük, bu normal midir?
Hı hı.
Doktor bana şunu söyledi gayet normal bir ses tonuyla. İlaç kullandı, antibiyotik kullandı, bu değerin böyle olması gayet normal dedi ama ben hala o kaygıdan kurtulamadım.
Evet. Şimdi orada bir kaygı belirsizlikten ortaya çıkar.
Nasıl baş edeceğim? Sizi bulmuşken sorayım. Hı hı.
Şimdi siz onu gördüğünüz anda tam da o değerin ne olduğuna ilgili bir tam gerçek bir bilgi üretemediğiniz için bu kaygı, bu belirsizlik sizde kaygıya neden oldu. Böyle durumlarda insanların karşısına 3 tane yöntem çıkıyor. Bunlardan bir tanesi aşırı kaygıdan korkup onu düşünmemek, görmezden gelmek. İşe yarayan bir yöntem değil.
Değil.
İkincisi yerlere yatıp dövünmek. Ah gitti oğlum, niye bizim başımıza böyle bir şey geldi? Dövün, dövün, dövün. Bu problemi çözüyor mu? Çözmüyor. İkinci yöntem de işe yaramadı. Ne yapacağız? Diyeceğiz ki değerlerden bir tanesi yüksek. Birincisi bu değerin hangi değer olduğunu anlamam lazım. Yükseliyorsa nasıl problemler çıkacağını anlamam lazım. Bunun için de doğru bilgi kaynağına yönelmem lazım. Bunu yapmak için yine belli bir oranda kaygıya ihtiyacım var. Ama çok fazla kaygıya ihtiyacım yok.
Belli bir oranda mı?
Belli bir oranda kaygı olursa o noktada ben mantıklı, rasyonel olan kararı veririm.
Azıcık.
Yani bilgi toplamak için araştırmaya başlarım. Siz de muhtemelen böyle bir şey yaptınız zaten.
Evet, böyle bir şey yaptım. Bilgi topladım.
Doğru karar yapmışsınız.
Şu anda gayet bir sorun yok çok şükür.
Çok üzülerek kendimizi yerden yere atmak başka türlü bir baş etme şekli. İçine atmak başka bir şekilde baş etme.
Ama biz toplum olarak da mesela mutsuzluk dediğimizde sanki böyle işte ağlayan, bağıran, çağıran, hani belki biz şu anda çok üzerinden geçiyoruz ama hakikaten insanları mutsuz eden bazen ciddi sebepler olabiliyor.
Tabii ki, tabii ki.
Bu rahatsızlık olabiliyor, hastalıklar olabiliyor, ailedeki kayıplar olabiliyor veya iş hayatında, iş yaşantısı ciddi anlamda yaşadığı sorunlar olabiliyor.
Tabii ki.
İşte bunlarla asıl baş ederken nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Güzel bir soru. Güzel bir soru. Şimdi demin bahsettiğim gibi bir iki tane baş etme yöntemi var. Bunlardan birincisi duygusal baş etme. Bu duygusal baş etmede hem sosyal desteği biraz alacağız yanımıza, hem duygularımızın farkına varacağız. Hem de o olayın bende yarattığı duygu ve doğru baş edersem nasıl bir duygu yaratabileceğiyle ilgili bir farkındalığımız olacak. İkincisi, yaşadığım problemin analizini yapacağım. Yani bu problem nereden ortaya çıktı? Bu problem kimle alakalı bir problem?
Hocam bir virgül koyalım.
Ha, tamam.
Rejideki arkadaşlarımız çok merak ediyorlar. Acaba diyorlar ki hocam şu turuncu fona doğru oturursa nasıl görünecek çok merak ediyoruz diyorlar.
Hı, tamam.
Yer değiştirmemizi istiyorlar.
Değiştirelim. Değiştirelim.
Vallahi emir demiri kesiyor.
Tamam.
Değiştiriyoruz efendim yayın ortasında ya notlarımı alayım ben.
Olur. Olur. Buyurun efendim.
<laughs> Evet, virgül koymuştuk, oradan devam edelim.
Ben suyumu aldım.
Yayının ortasında konukla sunucu yer değiştirdi efendim.
Şimdi yer değiştirdik.
Burası da hiç fena değilmiş bu arada. Bu bizim 3.
Valla.
haftamız hocam. Ben hep oradaydım.
Burası da bayağı havalı.
Sevgili yönetmenim Çağrı, acaba bundan böyle burada mı otursam? Ne dersiniz?
Ben yine maviyi buldum ya sen.
<laughs>
Aa, hakikaten. Bak şimdi her şey değişti.
Her şey değişti. Evet, olumsuz duygularla baş etmek diyordunuz.
Şimdi duygusal tarafını hallettik. Şimdi bir de bir sorun var önümde. Yani Bir problem var, işte bir hastalık oldu. Bunun bir tedavi edilmesi lazım. Benim bu tedavi işini halletmem lazım. Bir de bu hastalığın bende yarattığı duyguyu halletmem lazım. İki türlü müdahalesi var. Şimdi öncelikli olarak bu duyguyu halletmek için sosyal destek almam lazım.
Yani
Yani beni sevenler, hayatımda önem verdiğim, güvendiğim insanlarla paylaşmak ve onların bu problemle ilgili önerilerini toplamam lazım. İkincisi, paylaşım ve sosyal desteğin yanına problem odaklı baş etmeyi katmam lazım. Yani ben bu problemden kurtulmak için ne tür yöntemler, ne tür adımlar atmam lazım. Ve o adımları yavaş yavaş atmam lazım. Bu arada ben bir ağır hastalığa yakalanırsa herhangi birisi, Allah korusun herkese, önce inkar ediyorum. Diyorum ki hayır, bu benim başıma gelemez, görmezden geliyorum.
konduramıyoruz biz çoğunlukla kendimize çünkü.
İlk adımda böyle bir şey oluyor. İkincisinde kendimi suçluyorum. Çevremde birilerini suçluyorum. Ve aynı zamanda bir öfke ortaya çıkıyor. Suçlama ve öfke ortaya çıkıyor. Üçüncü aşamada pazarlık aşaması başlıyor. Ya ben işte şöyle bir güzel bir tedavi alırsam bu hastalıktan kurtulurum ve işte ne bileyim hastalıktan kurtulduğumda şunu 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 yapacağım ve herkese yardımcı olacağım. Herkese iyi insan olacağım. Bundan sonra şu hataları yapmayacağım falan deyip bir pazarlık evresi yaşıyoruz.
Kendimizle, kendi içimizde.
Kendimizle ve dördüncü evrede depresif bir duygu durumu oluşuyor. Özellikle kanserli hastalarda yakalandıklarında. O evrede bir pazarlık evresi geçtikten sonra o depresif evrede üzüntüsünü yaşıyoruz. Gerçekten durumu kabul ediyoruz o sırada. Üzüntüsünü yaşıyoruz. İşte bu benim başıma geldi ve kötü bir olay geldi. Ve son evrede de biz artık kabullenip normalleşme aşamasına geçiyoruz. Yani kötü bir şey yaşadığımızda birincisi inkar, ikincisi öfke ve suçlama, üçüncüsü bir pazarlık hali, dördüncüsü depresif bir duygu durum, yani üzüntülü, mutsuz bir hal, beşincisi de kabul etme evrelerini zaten doğal olarak yaşamamız bekleniyor. Bu evrelerin herhangi bir tanesi çok uzarsa ya da herhangi bir tanesinden çok ilerideki bir tanesine hızla atlarsak işte o zaman sorun ortaya çıkabiliyor. Yani burada yapılması gereken şey birincisi duygusal yardımı almak çevreden, ikincisi profesyonel yardım almak.
İşte bu duygusal yardımı çevreden alıyoruz ama genellikle o orada kalıyor.
Hı hı. Hı hı.
Profesyonel yardımı almayı birçoğumuz tercih etmiyoruz.
Evet. Tabii, doğru.
Neden?
Böyle bir sorun var. Çünkü bazen ulaşılamaz gibi geliyor insanlara. Çok kolay ulaşılamaz gibi geliyor. Çünkü özellikle bu psikolojik yardımlarla ilgili insanların böyle bir kabulü oluşmuş. Çok zordur. Gitmek çok zordur. Oysa ki şimdi artık çok değişti her şey. Yani bir devlet hastanesinden ya da bir üniversite hastanesinin psikiyatri katından, o psikiyatri katlarında klinik psikologlar, psikologlar, sosyal hizmet uzmanları, Psikiyatristler bir arada çalışırlar. Geniş bir kadroları vardır. Hepsinin farklı görevleri vardır. Bu tür kurumlardan yardım almayı insanlar hala zor olarak kabul etmekle beraber denemiyorlar. Deneseler esasında sürecin çok da zor olmadığı ortaya çıkıyor. Yani Aydın'da Adnan Menderes Üniversitesi'nin psikiyatri katına kişiler gün içerisinde başvurup, sabah başvurup o gün içerisinde bir tedavi protokolünün içinde kendilerine yer bulabiliyorlar. Terapi alacaklarsa da böyle bir aylık falan en fazla bekleme ya da 15-20 günlük bir beklemeyle başlayabiliyor. Birçok kurumda da buna benzer şeyler var. Yani çevremizden desteği alıp durumu iyi bir değerlendirdikten sonra profesyonel yardım talep etmekte herhangi bir sakınca, herhangi bir zorluk yok.
Mümkün hepsinde. Çekinmeyelim yani bundan.
Çekinmeyelim. Ayrıca devletimiz de bize bu olanakları vermiş. Çok pahalıdır diye bir görüş var aynı zamanda.
Çok pahalıdır görüşünden ziyade işte psikoloğa gidiyor, acaba sorunu nedir? İşte çevrenin böyle bir baskısı da var bu yönde aslında.
Evet.
Bunu da göz ardı etmemek lazım.
Var tabii ki. Tabii ki.
Acaba deli midir? Neden psikoloğa gitti gibi böyle bir dedikodular da yayılabiliyor çevre baskısı bu anlamda.
Hı hı. Doğru. Yayılabiliyor. Bunu da ihmal etmemek lazım. Haklılık payı var. Gerçekten de böyle bir dedikodu ulaşabilir ama ilk geldikleri gün psikologları ya da psikiyatristleriyle bu konuyu da konuşabilirler.
Evet.
Onlar kendilerine, yani danışanlarına ya da hastalarına bu konuda da yardımcı olacaklardır. Yani biz insanların bu hassasiyetlerinin farkındayız ve bu hassasiyete dair çözüm önerilerini onlara o görüşmeler içerisinde aktarabiliyoruz ve herkes şunu bilmeli ki o görüşmelerin en önemli etik ilkesi gizlilik ilkesidir zaten. O odada konuşulan her şey odada kalır. Çok özel adli durumların dışında. Ama tabii bunu alabilmek için de öncelikli olarak bu hizmeti alacak olan kişilerin bu etik kuralları bilen doğru meslek elemanlarına gitmeleri gerekiyor.
Dışında. Bunun da altını çizmemiz gerekiyor. Bu arada hocam son 2 dakikanın içerisine girmiş bulunuyoruz.
Kesinlikle. Hı hı.
Rejiden hemen beni uyarıyorlar. Olumsuz duygularla baş etmeyi konuşuyoruz. Değerli hocam, stüdyo konuğum Mehmet Şakiroğlu ve çok keyifli hakikaten sizinle sohbet etmek, konuşmak.
Sağ olun. Sağ olun. Sizinle de öyle. Sağ olun.
Son olarak ekranları başında izleyen, böyle bir mutsuzluk duygusunu yaşayan, artık bitti her şey, ben bir şey yapamayacağım diyen izleyicilerimize neler söyleyeceksiniz?
Her insan hayatının belli bir aşamasında kendini asla kurtulamayacağı, kaçamayacağı, büyük dertlerin altında ezilmiş gibi hissedebilir. Bazen düşüncelerimiz ben değersizim, çevremde hiç güvenebileceğim insan yok, geleceğim ümitsiz gibi noktalara gelebilir. Bunlar bizim depresif düşünce tarzı dediğimiz ve kendiyle ilgili, gelecekle ilgili ve dünyanın güvenilirliğiyle ilgili soru işaretlerinin olması da depresif üçlü dediğimiz şeydir. Herkes hayatında zaman zaman böyle şeyler yaşayabilir. Birincisi bunun geçici bir süre olduğunu bilmek lazım. Tedavi edilmeyen, uzmanlar tarafından tedavi edilmeyen depresyonların %60'ı zaten kendi kendine geçiyor. Ama tedavi edilmezse nüksediyor. Yani tekrar ortaya çıkıyor. İşte zaten psikoterapi dediğimiz şey özelinde o an yaşanan depresyonu gidermenin yanı sıra İnsanın bir daha depresyona girmesini önleyici tedbirleri almayı içerir. Bu manada bir psikoterapi almak ama doğru bir uzmandan, yani bir klinik psikoloji eğitimi olan bir uzmandan ya da terapi eğitimi olan bir psikiyatristten terapi almak sizin ömür boyu kullanacağınız bir takım becerileri size kazandırır.
Yardım almak.
Yani o anki duygu durumundan kurtulmanın yanı sıra ömür boyu kullanacağınız beceriler kazanırsınız. Şunu bilmek lazım, mutsuzluk normaldir. Şu anda bizi dinleyen, izleyen kişiler arasında mutsuz olan, kimseyle konuşmak istemeyen kişiler olabilir. Bu normal. Bunun aşılması, çözülmesi yine onların elinde. Sadece herkesin hayatta biraz geri çekilme hakkı var. Onlar da şu anda o haklarını koruyorlar, kullanıyorlar. Enerji topladıklarında yeniden hayatın içine girecekler ve hayatta çözemeyecekleri, halledemeyecekleri bir sorun olmadığını bilsinler ve çözemeyeceklerini hissettikleri noktada yardım alsınlar.
Peki.
Özünde işin bütün şeyi, çözümü böyle bakıyor.
Yardımcı Doçent Doktor Mehmet Şakiroğlu. Çok teşekkür ediyoruz. Yine ve yine ve yine gelin.
Ben teşekkür ederim Şahla Hanım.
Çok keyifliydi, çok güzeldi sizinle birlikte olmak.
İnşallah zevkle burada sizle olmak her zaman benim için de büyük bir keyif.
Ekranları başında bizi izleyen tüm izleyicilerimize de bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Yarın yine saatler 2'yi gösterdiğinde TRT Avaz ekranlarında olacağız ve hayatı güzel yaşa diyeceğiz. Sevin, şükredin ve gülümseyin. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.